Till I hear him say.
Türk oyun sektöründen mükemmel bir haberim var. Önceden No yetmiş Eye of Basir'in yayıncılığını yapan Türk oyun firması Clock Wizard Games, Hound Chaser'dan sonra korku türünde Demonologist, Demonologist böyle okunuyor herhalde. bir ila dört kişiye kadar oynanabilen yeni bir co-op korku oyunu çıkardı. Çıkardığı bu oyun ise global olarak ses getirdi. Erken erişimde çıkar çıkmaz insanların dikkatini çeken oyunu ben de tabii ki denedim. Gelin sizin için oyunu inceleyeyim. Oyun gerçekten kaliteli bir hayalet avlama oyunu. Steam'deki neredeyse bütün hayalet avlama oyunlarını oynamış biri olarak bu oyun kesinlikle kendini diğerlerinden ayırıyor. Çünkü kendine has tasarım stiline sahip. Normalde diğer oyunlarda hayalet avlarken aynı tasarımdaki aynı cihazları kullanıyorsunuz. Bunda da yine hayalet avlandığı için aynı cihazları kullanıyorsunuz ama tasarım olarak hiçbir benzerliği yok. Bu da oyunun özgünlüğünü ilk dakikadan size bildiriyor. Hayaletin türünü bulma kısmı hemen hemen Phasmophobia ile benzer diyebilirim. O yüzden P A'dan sonra yabancılık çekmezsiniz. Phasmophobia gibi yavaş olan oyunda yavaş yavaş önce hayaletin türünü buluyorsunuz. Sonra yan görevleri yapıyorsunuz ve ardından şeytan çıkarma işlemine geçebiliyorsunuz. Türk yapımı bir oyun olduğu için Türkçe altyazı desteğinin yanında oyunda bir de Gul adıyla Gulyabani'yi de avlayabiliyorsunuz. Oyunu da güzel içeriklerle beslemeye devam ediyorlar ki bu güncelleme mevzusu beklediğimden iyi çıktı bu arada. Çok seri bir şekilde hataları düzeltip içerik ekliyorlar. Unreal Engine beş oyun motorunu kullanmaları sayesinde de ortaya çıkan grafik kalitesiyle atmosferi de çok iyi kuruyor. Eğer hayalet avlama oyunu arıyorsanız veya Phasmophobia oynayıp hayalet avlamadan eliniz boş dönmekten sıkıldıysanız kesinlikle oynamanız gereken bu oyun. Çünkü bu oyun kütüphanenize girebilmek için milli duygularınızı sömürmüyor. Kütüphanenize girebilmek için size gerçek bir kalite vaat ediyor. Yeni bir Ninja Kaplumbağalar oyunu geliyor. Ninja Kaplumbağalar dememe bakmayın, bu bir çocuk oyunu olmayacak. Karanlık bir temaya sahip olan The Last Ronin çizgi romanını ele alacak ve God of War gibi oynanışa sahip olacak. Peki nedir abi bu Last Ronin çizgi romanının konusu? Kaplumbağaların üçünün ve Splinter Usta'nın öldürüldüğü, kalan son kaplumbağanın ise verdiği kayıplar için karanlık bir hale bürünerek intikam için çıktığı yol hikayesini anlatıyor. Kalan son kaplumbağa bütün kaplumbağaların eşyalarını kullanıyor ve bu yüzden de hangi kaplumbağanın hayatta kaldığını bilemiyoruz. Kısaca konusunun özeti bu şekilde olacak olan oyun için hikaye gayet düzgün, uygun ve ilgi çekici. Üstüne bir de God of War gibi bir oynanışa sahip olacağını düşünürsek, God of War dediğime bakmayın bu arada, ona benzer olacak. God of War kadar kaliteli bir şey beklemeyin anlamında söylüyorum. Sağlam bir oynanış ile beraber sonunda güzel bir Ninja Kaplumbağalar oyunu görebiliriz. E üç iki bin yirmi üç iptal edildi. Firmaların E üçün bu sene yapacağı fuardan çekilmesi sonucu E üç daha güçlü olduğu bir zamanda fuar yapacağını söyleyerek fuarı iptal etti. Bunu tamamen kötü bir durum olarak görmenize gerek yok. Bunun tek kötü yanı oyuncuların toplaşıp buluşabileceği bir fuarın iptal edilmiş olmasıdır. Bizlerse başından beri böyle fuarlara kolay kolay katılamadığımız için bizi tamamen etkilemese bile kötü bir durum. Bunun haricinde kötü diyebileceğimiz bir olay yok. Çünkü E üç fuarına katılmamak da artık firmaların bir nevi işine geliyor. Çünkü fuara ayrı bütçe ayırıyorlardı. Fuara çağırdıkları influencerlara ayrı bütçe ayırıp otel masraflarını falan karşılıyorlardı. O kadar masrafın üstüne tanıtımlarını yaptıklarında şu anda YouTube üzerinden canlı yayın yaptıkları tanıtımın üstüne koyamıyorlardı.
O yüzden artık oyunları canlı yayında tanıtmaya devam ederek hem yine yeterli kitleye ulaşmaya devam edecekler hem de masraftan kurtulmuş olacaklar. Biz de oturduğumuz yerden oyunları daha rahat tanıyabileceğiz. Ama tabii ki fuar iptal edilmeseydi ve gitme şansım olsaydı bizzat ben gider ortamı görür ve yeni oyunları denerdim. Şimdi fuarda yeni oyunları deneyemeyeceğimiz için artık oyun demoları da geri dönmüş oldu. Ki bu da eksiden çok artıya yazılabilecek bir gelişme. Çünkü artık oyun almadan önce tıpkı eskisi gibi demoları deneyebiliriz. Demo kültürüne tekrardan merhaba. En az bir kere oynadığınız C S bir altının menüsündeki adamları hepiniz görmüşsünüzdür. Peki gerçekten o iki insanın kim olduğunu hiç merak ettiniz mi? C S fikrini ortaya atıp oynanabilir bir mod haline getirerek bugünlere gelmesini sağlayanlardan biri olan Mihinli, böyle okunuyor herhalde, Twitter'dan bir kullanıcısının sorusuna cevap vererek o insanların kim olduğunu açıklamış. bir altı sürümüyle menünün arka planını değiştirmek istemiş ve şu anki arka planın ortaya çıkmasını sağlamış. Arka planda bulunan fotoğraflardaki insanlarsa John ve Dave adındaki C S'nin bölüm tasarımında çalışan insanlarmış. Madem bir altıya geldik, size şu gerçeği de söyleyeyim. Arkadaşlar C S bir altıda resmi olarak menü müziği yoktur. C S bir altıda duyduğunuz menü müziği C S Condition Zero'nun menü müziğidir ve menüde müzik duyuyorsanız orijinal oyun oynamıyorsunuz demektir. Benim şimdilik gündemden size aktarabileceklerim bunlardı. Bir sonraki gündeme kadar kendinize dikkat edin.
Lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah.